Ben bilmediklerimin peşinde koşarım. Vardığım her bilinmeyende beni bildiklerim bekler. Düşerim, dizlerim kanar. Acısı geçer, benimle kalır izlerim. İzlerim benim kekeme vaizlerim. Bense belagat arar, fesahat sorarım. Oysa dinlediğim hatipler hep Musa'dan kelam eder. Sevinçle ıslanır, hüzünle kurulanırım. Sevincim imandadır. Sevincim rahmet altındadır. Hüznüm masiyetin cefası, hüznüm uzaklığın telaşıdır. Kalbim bazen bir göğsün dar kafesinde, bazen beyaz bir kuşun bedeninde. Kalbim yakınlığın ilk tanığı, kalbim gözlerimi aşkındır. Pişmanlığım yıllardan kalmadır. Özlemim dünyadan beri. Ertelemek değil mi insanoğlunun ölüm çemberi? Hangimiz uyandığı sabaha hakkımdı diyebildi? Değildi. Ama günler geceler halim olan Rabbe itaatkar. Hilm, sessiz sevgi. Hilm, şefkatte istikrar. Ayet arayana gafletinden sorsunlar. Ayet arayana uyandığı sabahları saysınlar.